Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. İş yok diyorlar ya, işsizlik var. Doğru var. Sıkıntı var ama bu kadar, bakın burası bu kadar boşta insanlar var. Bak çalışmıyorlar. Çalışana iş var.
Niye çalışmıyorlar abi?
Niye çalışmıyorlar? Ben sana en basit söyleyeyim. Masaüstü iş istiyorlar. Günü birlik iş istiyorlar.
Masa başı iş aradıkları için.
Aynen ofislerde çalışmak istiyorlar. AVM'lerde çalışmak istiyorlar. Emekçi yok.
Bir soralım abi.
Gerçek emekçi yok abi.
Bir soralım bir tanesi.
Yok kusura bakma yok.
Çalışıyorum abi. Bak.
Ben bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Kardeşim bir dakika.
Rica ediyorum bak, rica ediyorum.
bir şey vereceğim. Ben işverenim. Şu anda fabrikamda ortalığı çırak olarak temizleyecek bir tane çırak bulamıyorum.
Tamam bize götür dayı. Aa burada bu kadar genç var.
Aa bak.
Bulamıyorum.
Beni ver. Al beni yanına.
Gelen ikinci gün gidiyor.
Dayıcığım. Tamam.
Asgari ücret de veriyorum, sigortasını da yapıyorum, yemeğini de veriyorum, çayını da veriyorum ama çalışmıyorlar.
Tamam al beni yanına. Oo. Tamam al beni yanına.
Çalışmıyor. Bir dakika kardeşim.
Al beni yanına, çalışmazsam adam değilim.
Kaç saat çalıştırıyor?
Çalışmıyorlar abi.
Kaç saat?
Çalışmazsam adam değilim diyorum sana.
Kaç saat çalıştırıyorsun?
Hocam 8 saattir kaç saat olacak yani?
Tamam abi ben de fırını bırakıyorum.
Ben şu an serbest bölgede çalışıyorum, 14 saat çalışıyorum.
Standart neyse odur ya. Bakın ben diyorum ki
Serbest bölgede çalışıyorum, 14 saat çalışıyorum.
işçi bulamıyoruz diyorum da. Ortalığı süpürecek çırak yok.
14 saat çalışıyorum, 14 saat.
Gençler şu anda Avanta'dan iş yapalım, ofis üstü olsun, masa üstü, AVM'lerde olsun.
Avantalar.
Avanta'da böyle bir iş yok.
Tamam sor birine abi.
Çalışacaksın, sanatkar olacaksın.
Gençliğe hakarettir bu, gözünü seveyim.
Hayır bir dakika abi bir dakika.
Bak sor birine dayı.
Emekçi olacaksın, çalışacaksın. Ben kendim de sıfırdan başladım.
Şu anda sen bize...
Ama ben bugün 100 kişiye ekmek veriyorsam demek ki iş var arkadaş.
Nasıl verdin ben sana söyleyeyim mi abi?
Çalışana iş var.
Abi şimdi bu rakamlar resmi rakamlar biliyorsunuz, bizim İşkur var,
Ben bir şey söyleyeyim.
Hocam İşkur'u var da ben İşkur'a başvurdum.
gidiyoruz oraya, başvuruyor bu insanlar.
İşkur'dan bana işçi gelmiyor ki.
Neden?
Beğenmiyor işi.
İşi beğenmiyor.
İşi beğenmiyor.
Abi demek ki bir sıkıntı var. Ya da aldığı parayla belki de asgari ücret yetmiyor.
Hiçbir sıkıntı yok. Hayır hayır kesinlikle yetmiyor. Alakası yok. İnsan çalışsa bak hayır ben yetiyor anlamda söylemiyorum.
Yeter mi asgari ücret?
İş yok diyorlar ya. Ben ona diyorum ki iş var çalışan yok.
Ya dayı kurban olayım. Vallahi hakaret ediyorsun ya.
Gerçekten çalışan yok.
Bak.
Yemin ederim hakaret ediyorsun.
İnanın yok. Yeğenim, yeğenim bak.
Bak vallahi hakaret ediyorsun abi.
Bak ben diyorum ben çalışan çırak bulamıyorum ya.
Tamam aha ben varım abi.
Çırak bulamıyorum ya.
Sen dedin ya dayı ben 100 kişiye
Gel beni al bak, çalışmazsam adam değilim.
Ya mesele sen değil o değil yani.
Çırağınızı buldunuz abi, hayırlı olsun.
Ben çalışırım, ömür boyu çalışırım ama sen benim geleceğimi kontrol edebilecek biri misin? Değilsin.
Türkiye'nin
Baştaki mi?
bak o ayrı bir konu. Türkiye'nin belirlediği bir asgari ücret vardır.
Dayıcım.
Ondan çalışacaksın.
Ben senin beni dinlesene dayı.
Ben sana ne verebilirim? Onu vereceğim ben.
Dayı beni dinle, ben senin yanında ömür boyu çalışırım. Tamam mı?
Türkiye'de değil mi?
Sen benim altıma arabamı alabilecek misin? Evimi alabileceğim mi? Ben evleneceğim. Değil mi?
Yeğenim.
Büyüyeceğim, evleneceğim. Ben düğünümü nasıl yapacağım? Şimdi düğünü sen 2 milyondan aşağı yapamazsın abi.
Yeğenim. Yeğenim sanatkar adam. Bak sanatkar bugün ustalar bak ustalar 10 lira 12 lira maaş alıyorlar bizde.
Dayıcım alakası yok, alakası yok. Tamam.
12 lira maaş alan da var.
12 lira maaş alan adam şu an
Var.
Senin çıran ne kadar alıyor?
kredi çekerse ev alırsa
Usta sanatkar ama sanatkar ama vasıfsız elemanın alacağı odur yani. Onun dışında bir şey alamaz ki.
sen dedin ya ben 100 kişiye iş veriyorum.
Meslek öğreneceksin yani.
100 kişiye iş veriyorum dedin.
Sanatkar olacaksın, sanatı bileceksin yani.
Kaç senedir mesela sigortan var?
Benim mi?
Evet.
18 yıldır.
18 yıl. 18 yıl önce asgari ücret ne kadardı?
Yeğenim.
Ne kadardı? Dur abi, dur abi.
1000 lira 1500 lira.
Konumuz o değil. Ben başka bir şey anlatıyorum.
Tamam konumuz asıl bu abi. Dur ben sana söyleyeyim. 18 yıl önce asgari ücret ne kadardı?
Ben diyorum ki bu kadar bak bu kadar dünyanın hiçbir yerinde bu kadar insan yok, kalabalığı yok.
Abi yok mu? 18 yıl önce asgari ücret ne kadardı?
Dünyanın en işe yaramaz milleti biziz o zaman. Hakaret ediyorsunuz abi.
Hayır, hakaret etmiyorum. İş beğenmiyorlar.
Niye iş beğenmiyorlar abi?
İş beğenmiyorlar abicim. Çalışana iş var.
Neden? İşe yaramaz o zaman bu insanlar.
Ben Avrupa gibi Almanya kıyas yapmayın lütfen. Almanya bugün dünyanın süper gücüdür yani. Ekonomi.
Ama öyle demiyor abi. O burada kıyas ne biliyor musunuz?
Hayır Almanya'yla kıyas yapmayın. Hayır hayır ben onu yapmıyorum.
Abi çalışmaya
Abi tam farklı bir şey söylüyor. Kıyaslayan oydu. Almanya kötü diyor.
Var.
Var.
Sana iş var diyorsun ama adam diyor ki kardeş sen ne, ben diyorum benim yemeğim 200 lira. Ne 200 lira diyor. Suriyeli var 80 liraya çalıştırırım diyor.
Bugün bir elektrikçi geldi. Benim tavan elektriklerimi değiştirdi. 4 saat çalıştı. 1 milyar 200 lira cebine para aldı gitti.
Sanat.
Sanat.
Bir dakika.
Demek ki olunca oluyor yani. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Sanat varsa olur ama biz işçiden bahsediyoruz.
Ama
Ama sanatı da nerede öğreneceksin? Gidip çalışacaksın. Çıraklıktan ustalığa geçeceksin yani. Bu işler böyledir.
Mevzu şu, insanlar sordunuz mu gelen insanlar neden asgari ücretle çalışmak istemiyorlar? Bir sordunuz mu? Araştırdınız mı bu işlerin arkasını?
mesela
Bakın önce sen vasıfsızsan asgari ücretle başla. Ama usta olursan maaşın değişebiliyor.
Başlasın, onda sıkıntı yok. İnsanlar neden iş beğenmiyor? Bunu düşündünüz mü? Yastığa başınızı koyduğunuz zaman ya dünyada neden Türkiye'de bu kadar insan iş beğenmiyor acaba diye düşündünüz mü abi?
Hocam ben işe başlarken ben hiçbir zaman ücreti patrona sormadım bile. Ben o işi öğrenmek için başladım.
Dayı ne alakası var?
Abi şimdi bununla ne alakası var?
Hiçbir gün ben maaş sormadım. Dedim ki ben hak edişimi versinler.
Şimdi bakın siz az önce bir cümle kurdunuz. Dediniz ki dünyanın hiçbir yerinde bu kadar insan boş gezmiyor dediniz.
Çok çalışmıyorlar.
Şimdi öyle bir cümle kurdunuz.
Tembel bir milletiz.
Başınızı yastığa koyduğunuzda düşündünüz mü bunu?
<laughs> Gerçekten tembeliz yani.
Bu insanlar neden bir iş beğenmiyorlar?
Abi ben bir şey diyeceğim bak
Yeğenim bak
Düşündünüz mü abi?
bir saniye.
çalışan yok.
Abi ben Van'dan geldim buraya, tamam mı? Abimle geldik araba almaya. Biz araba aldık. Şu an buradan Van'a benim 6000 lira mazot para vermem lazım. 6000 lira. Şimdi ben asgari ücretle çalışıyorum 4,5 lira.
Hocam şu anda zaten o sıkıntı var. Onu inkar eden yok ki.
4250 lira bir dakika. Hadi diyelim benim yiyecek masrafım var bir aylık.
Ha biz de bu ülkede yaşıyoruz. Biz de o paraları veriyoruz yani.
İşte sen de veriyorsun da niye bu kadar 6000 lira?
Doğrudur. Ben diyorum ki bu kadar ben
6000 lira ben eskiden bir tane Tofaş alıyordum 3 sene önce, 2 sene önce bir tane Tofaş alıyordum.
doğrudur. Ona
Bir tane Toros araba alıyordunuz değil mi? Daha aşağısında da alıyordum.
ben maaş yeterlidir.
Ben şimdi 6000 lira, 6000 lira ben burada mazota vereceğim.
Yeğenim.
Gideceğim tavana kadar 6000 lira. Ben hakkımı helal etmiyorum. Burunlarında fitil fitil gelsin abi.
Ben başka bir şey anlatıyorum. Ben maaş yetiyor demiyorum.
O kadar.
Maaş yetmiyor ama iş yok demesin. İş var.
Abi bir dakika.
Okey.
İş mi var? Abi sen az önce dedin ya iş vereceğim diye. Aylık ne kadar maaş vereceksin abi? İş yok dedin ya, asgari ücret mi?
Asgari ücret. Vasıfsız eleman asgari ücrettir.
Tamam abi, iş yok diyorsun, ben çalışmak istiyorum, iş bulamıyorum abi.
Asgari ücretle çalışacaksın. Gel.
Tamam abi.
al numarayı abi.
Gel çalış.
Tamam abi.
Ver bana numaranı abi.
Al numarayı abi.
Tamam çalışacağım abi,
Bana ver numaranı.
Bak bu kadar insan
iş yok diyorsun ya, çalışacağım.
İstanbul'a gideceğim mi?
istihdam hadi.
Tamam gideceğim abi, iş yok diyorsun tamam.
Tamam git İstanbul'a.
Ver abi. Yaz numaranı.
Bak git diyorsun, git diyorsun abi.
İstanbul'a gideceğim mi?
Yaz numaranı dayı.
Tamam gideceğim ya
Ya yeğenim bırakın bunları ya.
Tamam dayı numaranı
Kalacak yeri falan var
Ya
Abi
mı?
yaz, ben buraya geleceğim.
bak. Bak bir yerine sıkışınca git buradan deyip kaçmıyor.
Dayıcığım. Bak.
İyi günler olsun. Bu muhabbet bitmez.
Abi şov yapıyorsun.
Hemen iş ciddiye binince hemen gidiyorlar.
Abi kurban olayım bak, yemin ederim 3 gündür çalışıyorum bak. 3 gündür sahne kuruyorum, tamam mı abi? 3 gün ben sahne işi yapıyorum, konser işi yapıyorum. 3 gün çalıştım, sana yemin ederim. 300 lira para aldım. 3 günde abi. 3 günde 300 lira para mı? Para değil abi.
Canım nerede para?
Bir yağ olmuş sana 150 milyon. Tüp desen 260, 200, 180 olmuş bak abi.
Ne 150'si 180 milyon ya.
Sen günlük aldığın parayı yağ mı vereceksin, tüpe mi vereceksin abi? Sen çocuğunla çoluğunca bir şey almayacaksın mı? Senin çoluğun çocuğun var. Senin çocuğunun bezi var. Onu var, maması, her şeyi var abi. Senin aylık aldığın 4500 lira maaş.
Çocuğu
Evinin kira...
Abi zaten kira olmuş.
geçtim, tek başına geçinemezsin. Kira 2000 lira vereceksin, geriye ne geçineceksin?
Abi ben okul okumuyorum.
Tek başına geçinemezsin, tek başına.
Dayıcım okul okumuyorum.
Çoluk evliliği geçtim.
Okul okumuyorum ben.
Çalışıyorum. Niye çalışıyorum? Çünkü kendime bakmam lazım. Okul okusam cebimde para olmayacak benim.
Abi bayağı bir dinledin, gördün.
Aynen.
Ben sadece abi değil, abi gibi birçok insan görüyorum burada her gün.
Hı hı.
Soğan ekmek de yesem yine de devam bu iktidara diyorlar. Böyle bir argüman var.
Dayıcım öyle bir şey olabilir mi ya?
Nasıl yorumluyorsun bunu?
Dayıcım öyle bir şey olabilir mi? Yemin ederim ben şu anda burada durmak bile istemiyorum bak.
Soğanı da alamıyorsun ki. Soğan ekmek de yok artık.
Sana yemin ederim.
Soğan ekmek de yok.
Markete gidiyorum sana yemin ederim. Daha bundan bir sene önce aldığım ya kek diyeyim sana abi.
Soğan ekmek yok.
1 lirayken olmuş sana 5 milyon abi. Artık boğazımıza bile ne karışmaya başladılar.
Abi bak, eğer Recep Tayyip Erdoğan haksa, adaletse çıkarsın Selahattin Demirtaş'ı, açsın HDP'yi, bak kim kazanıyor.
Boğazımıza bile.
HDP var ya abi %100 atmazsa, %100 gol atmaz sonra var ya abi kafama sıkmazsa ben adayım.
Şey hapis cezası ver. Müebbet abi. Müebbet.
Bu sene de AK Parti kazandı, burada vuracağım kafama. Ama açsın, çıkarsın cezaevinden adam. Adamı niye cezaevinde abi? Niye abi?
Korktuğundan çıkaramıyor abi.
Korktuğundan abi. Çünkü sadece ona tek bir rakip var ya, o da Selahattin Demirtaş. Adam öyle bir konuşuyor. Bak ben mesela Kürdüm tamam ama sevmekten de adamın konuşması böyle kendine bağlıyor adam, anladın mı? AK Parti adama böyle git seni itekliyor ama Selahattin Demirtaş öyle değil abi. Elini atarsın sana sarılıyor böyle. Bu adalet bu abi. İnsan da o.
Başkan dediğim böyle olur abi.
Bak o kazansın.
Cumhurbaşkanı dediğim böyle olur.
Bak gör abi 5 bilemedin 10 sene sonra. 10 sene önce gitmezsek en adiyim abi. Bak.
Millet açlıktan ölüyor, millete çay dağıtıyor abi, sen düşün.
Ama bunlar bu baştakiler
Millet açlıktan ölüyor, çay dağıtıyor. Sen çayla doyabilir misin abi? Çayla doyamazsın değil mi abi? Burada biz konuşuyoruz mesela, ben nereden bileceğim beni 2 gün sonra içeri atmayacağını? Gençleri abi, gençlik kendi özgür iradesini paylaşmak istiyor, konuşmak istiyor. Buna bile izin vermiyor adam.
Korkuyor musun şu anda konuşurken?
Abi ne korkacağım, alsın beni içeri ya, şimdi alsın beni içeri.
Özgürce konuşabiliyor musun? O anlamda soruyorum.
Konuşurum abi ben ondan korkmam. Abi ben yüzüne karşı da senden korkmuyorum derim abi.
tamam başı çocuğu.
Korkmam, istediğini söylesin bana. Benim de yarın gelsin alsın evimden, umurumda da değil vallahi abi.
Adresini de ver.
Adresim de
<laughs> Tamam.
Hayır hayır tamam. Teşekkürler. Hiç abartmaya gerek yok. Abi merhaba. Nasılsınız? Size de konuşalım. Abi Türkiye'de gündem sürekli değişiyor biliyorsunuz.
Ben Ispartalıyım.
Biz vatandaşın
Ispartalıyım ben.
Türkiye gündemini konuşuyoruz zaten abi. Her yere gidiyoruz biz zaten. Madem oradan buraya geldiniz.
<laughs> Yok, ben bir şey konuşmayacağım.
Gündemimizde ne var? Bunu soruyoruz abi.
Ben emekli adamım.
Geçinemiyorsunuz.
Normal ya.
Normal mi diyorsun?
<laughs>
Markete falan gitmiyor musunuz abi?
Ben bir yere gitmiyorum ha. <laughs> Yapıyoruz canım, yapıyoruz ha.
Alışveriş yapmıyor musunuz?
Bir şey eklemek istiyorum. Aslında bizim Türkiye'miz dünyanın en zengin topraklarıdır yani Türkiye'miz. Fakat sıkıntı şu. Özelleştirme, rantiyecilik, çıkarcılık sıkıntısı var Türkiye'de. Yani paylaşımda adalet yok. Şimdi büyük bir çoğunluk belli bir azınlık gruba çalışıyor. Yani kölelik düzeni, arkadaşın dediği gibi kölelik düzeni var. Ha bu sıkıntının çözülmesi için ilk önce rantiyecilik ve çıkarcılık sistemine son verilecek. Vergi ve faize dayalı bir ekonomik sisteme son verilir. Bütün 81 ile büyük ağır sanayi fabrikaları kurulacak. Bizim bu zenginliklerimiz üretime dönüştürülerek ihracata dayalı bir ekonomik sistem uygulanacak. Ondan sonra alt gelir grubu bütün herkesin durumu düzeltilecek.
Eğer şu sistem son bulmadığı sürece en kral adamı da getirseniz bu ülkeyi düzeltemez.
Son bulur mu abi sizce?
Efendim son bulur. Son bulur. Sistem değiştiği zaman son bulur. Çünkü geçmişte bilenler bilir, rahmetli Necmettin Erbakan Hoca vardı geçmişte. Aynı şu sıkıntılı dönem yaşanıyordu. Geldi Refah Yol hükümetinde 11 ay içinde bu sıkıntıya son verdi. Ne yaptı? Vergi ve faize dayalı bir ekonomik sisteme son verdi. Rantiyerlik sisteme son verdi. Devlet sömüren kurumların hortumlarını kesti. Bunu alt tabakaya havuz, denk bütçe havuz sistemi uyguladı. Ve bu toplanan paraları alt tabakaya döndürdü. Mesela hayvancılık yapana, çiftçilik yapana, ondan sonra ne bileyim asgari ücretle çalışana, emekliye, çift asgari ücretle çalışana %127'ye varan zamlar yaptı. 11 ay içinde yaptı. Bir de koalisyon hükümetinde her an indirilebilirdi, risk vardı. Buna rağmen halkın durumunu düzeltti Necmettin Erbakan Hoca. Ha şimdi aynı oğlu geldi, Fatih Erbakan geldi. Aynı çizgide diyor ki bu ülke bu sistemle yönetilemez. Eğer bu sistemle devam ederse diyor çok daha sıkıntılı günler bizi bekliyor. Bu sistemin acilen değişmesi lazım. Üretime dayalı bir ekonomik sisteme dönülmesi lazım. Ve milli kaynaklarımız üretime dönüştürülmesi lazım diyor. Ha, bu sıkıntının dönmesi için yani kişilerin gelmesi önemli değil, isimler önemli değil. Önemli olan üretime dayalı ekonomik sistemi savunan, yani projeleriyle dolu dolu olan genel başkanın gelmesi lazım ki bir başbakanın gelmesi lazım. Bu sıkıntı son bulsun.
Yani bir defa bütün dünya halkları hepsi burada, Türkiye'de. Burada Kürt sorunu da var. Niye? Çünkü dünya çapında meşhur bir tane Aynur Doğan var. Müzik yapacak. Müziğine karışıyor. Sen şarkıyı da söyleyemezsin Kürt'e diyor. Suriyeliler dün gelmiş. Bütün her tarafta hava alanlarında Arapça var. Bilmem her türlü yazı var. Her türlü şarkısını söyleyebilir yabancı. Ama Kürt'e gelince hayır sana yasaktır. Ya sen o Kürt'le nasıl kardeş olacaksın kardeş? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Önce bir defa sistemin değişmesi lazım. Demokrasinin gelmesi lazım. Sadece Kürtler için değil, herkes için. Özellikle seçim sisteminin değişmesi lazım. Ya şu anda milletvekilleri, şu anda seçtiğimiz milletvekilleri biz seçmiyoruz ki. Ankara gönderiyor diyor. Benim listemde bunlar var, mecbursunuz ben. Ya halka bir göstersenize onları. Benim vekilim, halkın vekili, halk seçmesi lazım. Ön seçim olması lazım. Halka sormaları lazım. Ankara'dan yani sadece AK Parti değil, bütün partiler böyle ya. Bütün partiler. Ankara'dan merkezi sistemle gönderiyorlar halka. Sen mecbursun bu üç tanesini seçeceksin veya bu 10 tanesini seçeceksin. Kardeşim ben bunları seçmiyorum. Ön seçime getirin, seçelim. Tamam mı? Yani şeye demişler işte, deveye demişler buranın eri demiş nerem doğrudur. Yani doğru bir taraf kalmadı. Bu ülkeyi batırıyorlar, satıyorlar. Şu anda Antalya'dayız. İstanbul satılıyor Araplara. Antalya satılıyor. Sadece Araplara değil. Zengin ülkeler adamlara satıyor. Şimdi ülkenin her fabrikası satılsa, arazisi satılsa, vatandaş olarak bir emekli bir eve giremiyor. Maaşı yetmiyor bir ev kirasına. Ev kirası şu ana kadar 1000 TL'ydi. Şimdi 10.000 TL oldu ya. Böyle bir dünya yok. Böyle bir sistem yok. Böyle bir adalet yok.
Vatan millet Sakarya'yla, Kur'an'la olmaz bu işler. Demokrasiyle olur kardeşim. Yani siyaseti Kur'an kaldırıyor. Kur'an'la işte dinle milleti dolandırıyor. Dilencisi de gene diyor Allah peygamber Kur'an için bana para ver. Ticaretçisi de öyle diyor. Gidiyorsun esnaf da yemin ediyor vallahi diyor Kur'an'ıma ben bunu bu kadar almışım, gene vatandaşı kandırıyor. Ya bu kandırma hepsi dinle, din üzerindedir. Ya din kişiyle Allah arasında olan bir şey. Yani Atatürk niye boşuna mı dedi yani din ve devlet işlerini ayırın. Dediler ki Atatürk'e ya sen bu dinsizdir. Ya laiklik diyor. Laiklik yani dini kullanma, kurumlarda kullanma, milleti kazıklama diyor. Atatürk'ün kurduğu bütün fabrikaları, bütün kurduğu neyi varsa hepsini sattılar. Yazık günah değil mi ya? Bir de şu anda laf söylüyorlar Atatürk'e. Ayaş diyorlar utanmadan ya. Bütün dünya Atatürk'e saygı gösteriyor. Bizimkiler onu isimli dahi o havaalanındaki Atatürk hava alanlarını kapatıyor, başka bir şey yazıyorlar. Utanmazlar bunlar ya.
Yüzden mi yıkıyorlar diyorsunuz abi havalimanını?
Tabii o yüzdendir. Başka ne olacak? Bunlar Atatürk'e, Cumhuriyeti kuran bir insana eğer ayaş diyorlarsa isimden de rahatsız olacaklar tabii. O ömrüne, kısa ömrüne bu kadar savaş, bu kadar demokrasi, bu kadar kadın hakları, bu kadar insan haklarını sığdıran bir tane lidere insan biraz saygı gösterir ya. İnsan bu kadar terbiyesiz olmaz yani. Söylenecek çok şey var. Yani şimdi emekliye bakıyorsun perişan. Esnafa bakıyorsun perişan. Yani millet ne yapacağını şaşırdı. Hele sen soru sor ben söyleyeyim.
Şunu çok merak ediyorum. Ben burada birkaç kişiye de sordum daha önce ben aynı soruyu. Şöyle 20 yıl geriye baktığınız zaman bu insanlar oy seçiyor, oy veriyor. 20 yıldır biz seçiyoruz yani. Bu kadar sıkıntı varsa madem 20 yıldır neden bu insanlar oy vermeye devam ediyor?
Ya zaten seçim oyunları da var. Yani seçimde hileler de var. Bak İstanbul seçimini gördünüz mü? Yani biraz yakın olsa İstanbul'u vermeyecekler. Ama halk anladı artık çok. İkinci seçimde aşırı derecede yüklendi. Ara açıldı. Yoksa gene İstanbul'u vermeyeceklerdi. O cemaatlerin elinde kalacaktı İstanbul gene. Ya biz cemaatleri besleyemiyoruz artık. Biz korumaları besleye besleye canımız çıktı. Kemer sık, kemer sık. Korumalarını, danışmalarını, cemaatlerini, şeyhlerini biz nereye kadar besleyeceğiz? Bak.
Önümüzde bir seçim var. Ne olur öngörün.
Ya Japonya'da din yok, Japonya'da din yok. Küçücük bir adadır, dünyaya hükmediyor ya. Dürüsttürler ya, dini kimse kullanmıyor. Ne güzel yaşıyorlar işte. Bak komünist bir tane adam Tunceli'ye bakın ya, utansınlar ya. O adamdan utansınlar ya, dinden bahsetmesinler. Kişiyle Allah arasında olan bir şeydir ya. Dinleri kullanmasınlar ya. Demokrasi getirsinler bu ülkeye. Dört mevsim her şey yetişiyor bu ülkede. Ya şu anda burada muz yetişiyor 20 milyon. Ha bugün almışım ya 20 milyon muz. Burada yetişiyor. Domates burada yetişiyor. Bütün Türkiye'ye. Sana söyleyeyim limon 15 milyon ya. Soğan alamıyorsun soğan ya. Fakir fakir soğan alamıyor. Yeşil soğan ya.
500 TL göstereyim.
Bu adamın geliri işte bir senede gelecek.
Futbolcu değilim abi. Ama haftada bir kere halı sahaya gidiyor bedenim için. Bedenim için. Alım gücüm var. Nasıl yok abi? Ben başka ülkelere güvendiğim için alım... Bak, ben başka başka ülkelerin para primine olduğum için, güvenim olduğu için ben bu ayakkabı. Ben bir doları 10, yok ben sana örnek vereyim. Ben bir doları 13 TL'den aldım. Bugün 16 TL'ye sattım. 9 TL karım oldu abi. 100 TL, 100 dolar al abi, 1 milyar lira karın oluyor. Neden? Neden Türkiye bu kadar eziliyor ki? Bak sen bekçiyim dedin değil mi abi? Ben bekçi dedim, anladım da kusura bakma. Abi bugün Türkiye'de bekçi saat 12'ye kadar geziyorlar. 7'den sonra değil mi? Tipime bakıyorlar abi. Yürüyüşüm, el kol hareketlerim biraz sarsıntığı için beni durduruyorlar. Ama Türkiye vatandaşıyım. Türk Cumhuriyet kimliğinin altında içinde yaşıyorum ve Türkiye'de yaşıyorum değil mi abi? Tipimde ne kaynaklanıyor ki beni durduruyorsun? Git sen Suriyeli milleti var ya abim. Benim kardeşime tecavüz edeni durdur. Ben Suriyeliler, Afganlar benim kardeşime tecavüz edenleri durdur. Beni değil. Ben böyle bir şerefsizlik yapmamışım. Benim tipime bakarak beni durduramazsın. Benim kimliğimi sorgulayamazsın. Sen tipi kaygın insanları şey yap. Şey yap. Ya Türkiye. Bizde abi şöyle söyleyeyim. Bir eşeğin hikayesini söyleyeyim de gideyim ben. Eşek bir gün padişaha gidiyor abim. Bunu da böyle TikTok'ta duydum. Bir gün eşek padişaha gidiyor ya, hadi bakıyor ormanda herkes çiftleşiyor, evleniyor, şey oluyor. Yani biz erkekler için diyorum bunu. Padişaha gidiyor, padişahım, padişahım ben evlenmek istiyorum. Eşek bunu. Ya diyor ben seni nasıl evlendireyim kardeşim? Sen bir şey yapmasın. Ya diyor katırlar evlendi ama diyor katırlar şehitleri taşıdığı için evlendi. Diyor inekler de evlendi ama diyor süt veriyor bizim askerlere, bir faydası var diyor. Ama sen eşeksin, senin ne de faydan dokundu ki bana? Öyle deme padişahım. Benim gibi eşekler olmasaydı sen nasıl padişah olurdun? Bizim de Türkiye'nin hali budur. İki ayaklı eşekler eğer biterse emin olun çok güzel olacak. Kuyruğumuz yok ama çoğunun pantolon altındadır. Ya abi hele bir etrafımıza bakalım ya. Bak ayakkabı diyorsunuz, ayakkabı şu an 500 TL. Garantisiz. Arkadaşım diyor mu abi 6 ay garantisi var mı? 6 ay sonra yani olur da 6 ay içinde olur da bana bir faul yaparlar, yırtıldı gitti. Geleyim. Ne garantisi kardeşim, sen bana milyar dolarları para mı verdin? 500 TL ödedin ya Allah aşkına. Şurada ha bak giderim. 500 TL ödedim diye garanti vermiyorlar bana.
Ya adam gidiyor tezgaha. Simit kaç lira diyor. Simitin fiyatını soruyor. Bak simitin fiyatını soruyor. Simitin fiyatını soran insan bu hükümeti destekliyor. Böyle bir işte. Neyse ya y**lar var diyeceğim de demeyelim.
20 yıldır biz oy veriyoruz. Doğru değil mi? Bunu biliyorsunuz. 20 yıldır AK Parti iktidar.
Ben vermiyorum.
Vatandaşlar veriyor. Biz veriyoruz abi yine. Bizim vatandaşlarımız veriyor. Bu kadar sıkıntı varsa neden oy veriyorlar?
He.
Ya beni konuşturma, ben ağır konuşurum.
Konuş amca konuş.
Vallahi ağır konuşurum ben ya. Ağır konuşurum ben.
Hakaret etmediğin sürece sıkıntı.
Şimdi bakın, şimdi bu insanlarımız, bu millet ne zaman kaybetti biliyor musun? Erdemli'de, Mersin Erdemli'de bu işte zat diyeyim, zat. Başımızdaki zat. İsmini bile almak istemiyorum.
Padişah.
Çünkü onun cezasını yattım ben. 11 ay 24 gün hakaretten. Şimdi bu insanlar ne zaman kaybetti? O zaman kaybetti. İnsanlarımız. Erdemli'de dedi ya bir çiftçimize al ananı da al git. O çiftçi anasını aldı gitti. Hıyar da bizim anamızın ana gitti. He. Bak hıyar, 4 tane hıyar alıyorsun 20 lira. He. Ondan anasını aldı gitti.
Maşallahım var amca. Vallahi maşallahım var. Konuş.
Ondan anasını aldı gitti kardeşim. He. Ondan sonra bu millet gene buna oy verdi. Bak ben çiftçim bir torba gübre 700 milyon kardeşim şu an. 700 milyon.
Ben sabah 40 euro bozdurdum.
He. He.
Elime iyi para geldi yani, Türk parası.
He.
Üzüldüm. Daha yeni de bir Almanya'dan buraya tatile gelen abi vardı. O da diyor ki oh diyor, ülke diyor muhteşem diyor.
Yavşaklar he. 1000 euro bozduruyor. Ya.
Ülke muhteşem diyor.
He.
10 euroya tatil yapınca hoşuna gidiyor.
He.
Ben dediğim gibi bak 40 euro bozdum. Turizmde çalışıyorum.
He.
Bahşiş veriliyor. 40 euro ya.
He.
Adamın 40 lirası 40 prim yani. Bozdurunca cebime 809 lira para girince ben üzüldüm ama.
E yani.
Ben üzüldüm. Niye biz memleketimizi seviyoruz?
Ya ne memleketi ya?
Bayrağımızı seviyoruz, vatanımızı seviyoruz. İşte onlar işte Almanya'dan gelen de ciğersiz.
Memleket mi kaldı kardeşim? Memleket mi kaldı?
10 euroya tatil yapıyor, hoşuna gidiyor. Diyor ki bu sizin ülkeniz muhteşem.
E tabii ya, muhteşem. 1000 liraya geliyorsun buraya. Senin 1000 liran benim 16 bin liram.
Aynen 17 bin. Şu an 17 bin lira.
17 bin liram.
Belki daha da çıkmıştır.
E tabii canım muhteşem olur tabii. Niye olmasın ki? Ne güzel beleş.
Aynen.
Geleceği nasıl görüyorsun?
He.
Şöyle ileriye bakalım.
Geleceğimi nasıl görüyorum?
Bugünü boş verelim. Şöyle bakalım.
Şöyle bir bakayım ben. Ben Irak Erbil'de yaşadım. Benim ülkem şu gençlere bak, biz boş ver, biz geldik gidiyoruz. Allahu Teala bunu gençlerimize yardım etsin. Irak'tan beter olacak, beter. Erbil'den beter olacak benim ülkem. Benim ülkem Irak Erbil'den beter olacak. Neden mi? İşte görünüyor. Görünüyor kardeşim. Mülteciyi boş ver kardeşim. Ülkem ya sen de konuş. Ya gidişat belli zaten kardeşim. Gidişat belli belli. Benim ülkemde hayırdır ya. Hayırdır. Geçen gün şey tarafına, Kepez tarafında bir yere gittim. Ya bütün levhalar Arapça yazılı. Arapça yazılar, Arapça yazılar. Hayırdır ya, ne oluyor ya? Ne oluyoruz kardeşim? Ne oluyoruz? Bir dur deyin ya.
Çocuklarınız falan abi, torunlarınız.
Yok.
Önümüzde bir seçim var. Biliyorsunuz 2023'te belki erken olur ama ne olur abi, bir öngörünüz var mı seçime dair?
Bunlar bitti kardeş. Bunlar bitti. Bunlar bitti. Son demlerini yaşıyor bunlar.
Yine bir sürpriz çıkar mı sandıktan sizce?
Çıkacak. Bunlar bitti. Diyorlar ya işte CHP, işte HDP ile falan filan. Lan oğlum 15 senedir sen Güney ve Doğu, Güneydoğu'nun, Doğu ve Güneydoğu'nun oylarıyla geldin bugüne. 15 senedir, 3 dönemdir. Sen Güney ve Doğu'nun oylarıyla geldin bugüne. Şarkı söylüyordun, halı seriyordun. Otobüslerle getirdin. Ya ne bağırmayayım kardeşim, bana konuşturmayın hele dur hele. Vallahi billahi kardeşim ya.